Ah, ah. Boynu kırılsın inşallah.
Amin.
Gül gibi karısı dururken.
Öyle.
Öyle ya, hem de babamla beraber.
Babamla ya. Babamla.
Değil mi bunu babam da yaptı. Şimdi emin oldum, erkeklerin hepsi aynı.
Hasan, Hasan. Nasıl da güvenmiş idim sana. Nasıl da inanmış idim.
Ah abi ah.
Kimdir o?
Hasan ise görmek istemeyeyim onu. Gitsin o öyle karılarla konuşsun.
Benim Vahide, açın kapıyı.
Açmayalım. Elçi göndermişler Namık'ı besbelli.
Çekil be, açmayız kapıyı.
Saçmalamayın Vahide, konuşmamız lazım.
Konuşmayız biz, arabulucularla.
Git buradan.
Zorla mı gireyim içeri?
Oo, bakayım İstanbul efendisi de vurdu zorbalığa.
Açın kapıyı diyorum Vahide. Konuşmamız lazım. Anlatacağım size gerçekleri.
Hangi gerçekleri?
Biliyorsun hangi olayın hangi gerçekleri olduğunu.
Hangi olayın?
Yok da konuşalım seninle.
Siz bilirsiniz. Ama haksızlık ediyorsunuz Ramiz amcaya da Hasan'a da. Suçsuz onlar. Bir yanlışlıktan dolayı gitmişler o eve.
Hiç boşuna çeneni yorma Mustafa Namık.
Yorma.
Ne söylersen söyle, inandıramazsın, inanmayız.
Vay! Vay de! Gene tuttu inadını.
Hayırlı günler hanımlar. Her şeyi anlatmaya geldim tatlılıkla. Yapmayın! Ah! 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 Çok zor kurtuldum ellerinden. Ah! Ah!
Bu kadar da fazla ama.
O pabucu da getir bana. Getir de.
Al.
Haydi kızlar yürüyün. Haydi.
Hasan.